Gandalf?
Orta Dünya'nın büyücüsü Yüce Gandalf, X-Men'in lideri Magneto, Shakespeare, Kral Lear, 3. Richard ve çok daha fazlası. İkonikleşmiş rolleriyle 50 yaşından sonra sinemanın göz bebeği olmuş bir adam. Filmleri kadar özel hayatı da konuşulan, güncelliğini kaybetmeyen bir isim. Bu hikayemizde 80 küsür yıllık bir ömrün Hollywood'da neler başardığını göreceğiz.
Kimsin sen? Kendini göster!
Ian mckellen 25 Mayıs 1939'da İngiltere'de dünyaya geldi. İkinci Dünya Savaşı sebebiyle şehir şehir gezerek geçti çocukluğu. Savaşlarla büyüdüğü için bu onun hayatını etkileyecek ve hayatı boyunca barıştan yana olacaktı. Şöyle diyecekti bir gün: ancak barış yeniden başladıktan sonra savaşın normal olmadığını anladım. Bir gazeteci ona 11 Eylül saldırısında çok sakindiniz diye göndermeli bir soru sorunca İkinci Dünya Savaşı'na atıfta bulunarak şu cevabı verecekti. Sevgilim, unutuyorsun. 4 yaşına kadar çelik bir levhanın altında uyudum ben.
Söylesene, ne zaman Bilge Saruman velilik yerine deliliği seçti?
Ailesi çok dindardı Ian'ın. Dedeleri ise vaizlik yapıyordu. O da doğal olarak kiliselerde büyüdü. Annesini 12 yaşında meme kanserinden kaybedince hayata bakış açısı değişmeye başladı. İnancını sorgular oldu. Gençlik yıllarında tiyatroya başladı. Tiyatronun verdiği özgüvenle ailesine eşcinsel olduğunu açıkladı. 1960'lı yıllarda profesyonel olarak sahnelere adım atan Ian, sahnede en çok Shakespeare'in oyunlarını sahneledi. Hatta giysilerini bile değiştiremiyordu gün içinde. Çünkü sürekli sahnedeydi. Yıllar sonra bir gün yine sahneye çıkmış ve mola vermek için caddeye gitmişti. Ve oradan geçen bir kadın onu dilenci zannedip bozuk para vermişti. Sahnede sergilediği yüzlerce oyundan sonra ona Sir lakabını taktılar. Kabul gören literatüre göre Shakespeare'in oyunlarında ondan daha iyi kimse oynayamazdı. Özellikle 3. Richard rolü hafızalara kazınmıştı. Sinema hayatı da profesyonel tiyatro yaşamıyla aynı anda başladı ve 60'lı yıllarda The Promise, Alfred the Great ve A Touch of Love gibi filmlerde göründü. Asıl çıkışını ise Christopher Miles'ın yönettiği Price of Love filmiyle yaptı. Burada yazar ve şair Lawrence'ı canlandırdı. 1993'te Tony ödülüne aday gösterilen Six Degrees of Separation filminde rol aldı. 80'li ve 90'lı yıllarda onlarca yapımda yer alsa da 2000'li yıllar onun en iyi zamanları olacaktı. Özellikle 1988 yılında BBC radyosuna çıkıp eşcinsel olduğunu açıkladıktan sonra üzerindeki tüm baskıyı atmış ve kendisini sanata vermişti. Büyük yükselişi de o yıllardan itibaren başladı. 2000'li yıllarda Bryan Singer'ın yönetmenliğinde X-Men, X-Men United, ve X-Men Last Stand filmlerinde oynadı. Hayat verdiği Magneto karakteri çok sevildi. 2010'lu yıllarda gelen X-Men filmlerinde aynı karakteri iki kez daha canlandırdı. Ian McKellen 1999'da ilk X-Men filmini çekerken Peter Jackson'ın The Lord of Rings'in Yüzük Kardeşliği, İki Kule ve Kralın Dönüşü'nden oluşan film üçlemesi uyarlamasında büyücü Gandalf rolünü üstlendi. Bu roller öyle çok benimsendi ki binlerce insan onu gerçekten bir büyücü zannetti. Yüzük Kardeşliği'ndeki başarısıyla Screen Actors Guild'dan en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü aldı. 2010'lu yıllarda Hobbit film serilerinde Gandalf rolünü yeniden oynadı. Bu dönemlerde en sevilen filmlerinden biri de yaşlı Sherlock Holmes'u canlandırdığı Mr. Holmes oldu. Ian McKellen 2017'de Disney'in Beauty of Beast filminin Bill Condon tarafından yönetilen canlı aksiyon uyarlamasında Cogsworth rolünü canlandırdı. Film çok olumlu eleştiriler aldı ve dünya çapında 1.2 milyar dolar hasılat elde ederek 2017'nin en yüksek hasılat yapan ikinci filmi oldu. Ian McKellen sinema filmleri kadar özel hayatıyla da çok konuşuldu. LGBT eylemlerinde en ön saflarda yer aldı. Bunun yanında yaşadığı aşklarla da birçok kez gündeme düştü. Özel hayatı çalkantılı olsa da tüm dünya tarafından çok sevilen bir isimdi Ian McKellen. Türkiye'de de binlerce hayranı vardı. 2017'de İstanbul'a geldiğinde hem şehri gezmiş hem de insanları tanıma fırsatı bulmuştu. İstanbul Film Festivali'nin onur konuğu olarak ülkemize geldiğinde gözyaşlarını tutamadığı anlarda oldu. İstanbul Boğaziçi Üniversitesi'nin korosu Yüzüklerin Efendisi filminin müziklerini çalıp söylemeye başladığında duygu dolu anlar yaşadı. Ayakta durmakta çok zorlanan ünlü isim insanların desteğiyle gösteriyi tamamlayabildi. CNN Türk'e verdiği röportajında ise şunları söyledi. Türkiye'nin Osmanlı'dan bu yana eski bir tarihinin olduğunu ve tabii ki kahraman, iyi bir lider olan Atatürk'e sahip olduğunu biliyorum. Buraya gelir gelmez çok iyi karşılandım ve burada olmaktan çok mutluyum. Gandalf çok sevdiğim bir karakter, özellikle Gri Gandalf. O bir politikacı ve maceraperest. Bağımsız bir kişiliği var ama insanları koruyup kolluyor. Aynı bir büyük baba gibi. Dövüşmek yerine birlik ve beraberliğe önem veriyor. İnsanlığa inanıyor. Gençler için iyi bir kahraman. Ben de Gandalf sayesinde gençlerle buluştum. Benim için bir şanstı. Onu oynamayı çok seviyorum. Hayatımda oyuncu olmanın yanı sıra aktivistim. Eşcinsel olduğumu dile getiren bir insanım. Bunu açıkladığım zamanlarda beni işaret ederler, farklı olduğumu, yasa dışı olduğumu söylerlerdi. Yasalar değişti artık İngiltere'de. Eşcinseller evlenip çocuk sahibi olabiliyorlar. Her eşcinsel bunu açıkça dile getirmekten ve dürüst olmaktan endişe duyar. Çünkü diğer insanların onu sevmeyeceğini düşünür. Ama bunun tam tersi geçerli. Eşcinsel olduğumu açıkladığım an kariyerim ilerledi. Gerçekten ünlü ve başarılı bir oyuncu olmak istiyorsanız kendinize asla yalan söylemeyin. Hayattaki en büyük pişmanlığım bunu kendime açıkça söyleme cesaretini erken yaşta bulamamam oldu. Açıkladığımda 49 yaşındaydım. Yoksa hayatım çok daha iyi olurdu. Ian McKellen büyücü rolünü en iyi oynayan iki isimden biriydi.
Diğeri ise Harry Potter'da Profesör Dumbledore karakterine hayat veren Michael Gambon'dı. İkilinin rolleri kadar birbirlerine benzerliği de dikkat çekiyordu ve çok kez karıştırıldığı oluyordu. Bu konuyla ilgili Hürriyet'ten Yenal Bilgici ile yaptığı söyleşisinde şunları söyledi. Evet, hep karıştırırlar. 2 yıl önce Michael'ın bir oyununa gittim. Oyundan sonra laflarken sordum. Beni hep Dumbledore zannedip senin resmini imzalatıyorlar. Seni de Gandalf sanan çıkıyor mu? O da hem de her gün deyip gülmeye başladı. Ne yapıyorsun peki diye sordum. Gülerek ne yapayım senin adına imzalıyorum diye cevap verdi. Bu arada bir sır vereyim. Son Harry Potter afişindeki Dumbledore bence tuhaf şekilde Gandalf'a benziyor. Çünkü gerçek büyücüyü ben oynadım. Arada bir bunu Michael'a da hatırlatıyorum. Hem zamanın ruhuna da uygun biri. Her yerde Başkan Gandalf diye boşuna yazmıyorlar. Ben Gandalf'tan çok faydalandım. Nasıl kartallar Gandalf'ı sırtında taşıdıysa Gandalf da beni sırtında taşıdı. Bu da benim şansımdı. Çünkü herkes Gandalf'ı oynayabilirdi. Hatta Michael Gambon bile. Yine aynı röportajda eşcinselliği ve radyoda onu açıklamasıyla ilgili şunları söyledi. Gay olduğumu herkesin cinselliği keşfettiği yaşlarda gençlik yıllarımda anladım. Toplumda konuşulan bir konu değildi. Okulda gündeme dahi gelmezdi. Kamusal anlamda kimse kendisini gay olarak tanımlamazdı. Evde zaten konuşamıyordun. En tuhafı da okuldaki en yakın arkadaşımın da bir gay olduğunu bilmememdi. O da beni bilmiyordu. Gelişiminiz için hiç iyi bir şey değil bu. Tüm bunlara rağmen kendimle barışıktım. Toplum sen böyle olmamalısın demesine rağmen kendimi değiştiremedim. Tüm enerjimi aktör olmaya karar verdim. Çünkü bu dünyadan kaçmak aktörlükle mümkün olabiliyordu. Üniversitede bir erkek arkadaşım vardı. Sanat dünyasında da birçok gay vardı ama bir yalanı yaşıyorduk. Yine de o zamanlar resmen illegal bulunan eşcinsellik konusundaki yasalar gevşemeye başladı. Derken eşcinselliğin teşvik edilmesi yasaklandı. Diğer herkes gibi ben de çok öfkelendim. Güya toplumun saygın bir üyesiydim. İngiltere'yi dünyanın her yerinde temsil ediyordum. Kraliçe bana bir madalya vermişti. Ama yine de ikinci sınıf bir vatandaştım. Böyle devam etmeyi kendime yediremiyordum. Bir gün radyo yayınında gay olduğumu söyledim. Sonra da bir sözcü haline geldim. Kendimden bahsederken başkalarına da ses olabildiğimi fark ettim. Halen de bunu yapmaya çalışıyorum. Çok çalışıp çok uğraştık İngiltere'de. Ve sonunda İngiltere'deki bütün anti-gay politikaları dize getirdik. Bütün haklarımızı aldık. İngiltere'de bugün herkes mutlaka bir gay evliliği törenine katılmıştır. Gay siyasetçi, öğretmen, öğrenci, gazeteciler var ve dünyada çökmedi. Okulları ziyaret ediyorum. Öğrencilerin bu konuda kendilerini daha özgür hissettiğini görüyorum. Şimdi yeni bir yasamız var. Cinsel yönelim yüzünden okullarda ayrımcılık yapılmaz. Artık daha medeni bir yerde yaşadığımı hissediyorum. Bunda biraz payım olduğu için çok mutluyum. Ve tüm bunlar Kral Lear oynamaktan çok daha önemli geliyor bana.
I release you from the spell.
Ian McKellen şimdilerde 84 yaşında. O kendisini yıllar sonra keşfetmiş ve her şeyini kaybetme riskini göze alıp milyonların önünde kimliğini açıklamış bir isim. 80 yaşını devirmesine rağmen hala tiyatrolarda sahne almaya devam ediyor. Onu ayakta tutan güç de tiyatrodan geliyor. Biz de MegaSinn ekibi olarak büyücü Gandalf olarak hayatımıza giren bu özel isme sağlık dolu yıllar diliyoruz.
Ama daha vaktimiz var. Çabuk davranırsak Sauron'a karşı koyabiliriz.
Vakit mi? Ne kadar vaktimiz var sence? Sauron eski gücünün çoğunu topladı. Henüz ete kemiğe bürünemedi ama ruhu gücünden bir şey yitirmemiş. Gizlendiği o hisarın içinden her şeyi, her şeyi görüyor. Bakışları bulutları, taşı, toprağı delip geçiyor.